Şevket, şimdi yanına birini gönderiyoruz konuşmak için. Ona isteklerini söyleyebilirsin. Yanındaki rehineye hiçbir şey yapma. Eğer rehineye zarar verirsen pazarlık biter. Ona bir şey olursa konuşma biter, operasyon başlar.
Deli manyak Şevket! Çatlak patlak Şevket! Ruh hastası bunak Şevket! Çocuğumu bırak!
Hanımefendi bir bırakır mısınız? Rehinenin hayatını tehlikeye atıyorsunuz.
Sana ne? Sana ne? Ben doğurdum o rehineyi. Anayım ben ana!
Mukaddes, ortam yeterince gergin. Yapma.
Fehmi sen bunu yapma diyeceğine gitsene çocuğumuzu kurtarsana Fehmi.
Tamam hayatım.
Mukaddes yeter, sus artık. Bırak da polis işini yapsın. Susmayacağım. Çatlak patlak Şevket, bırak çocuğumu. Bırak dedim.
Ulan sen bu deli kadına nasıl dayandın bunca sene ha?
Valla delilikten bahsedecek son kişi sensin burada reis baba. Mahvettin bizi.
Yok. Her şey kontrolüm altında. Sen merak etme.
Ha neyi kontrolün altında reis baba? Sen hapse gireceksin. Muhtemelen ben de yardım yataklıktan. Vazgeç işte şu sevdadan. Vazgeç işte.
Yok. Nuh derim, peygamber demem. Anladın mı damat ha?
İzin verin biz konuşalım. Şevket Bey'i biz ikna edebiliriz.
Hanımefendi böyle bir şeye ihtiyacımız olsa size söylerdik. Lütfen buradan uzaklaşın.
Anneciğim.
Ama...
Anneciğim. Lütfen Mukaddes'in yanına geçer misiniz? Lütfen.
Yani.
Lütfen. Ben Fehmi Şekercizade. İzin verirseniz içeri girip Şevket'i teslim olmaya ikna edebilirim.
Bu mümkün değil beyefendi. Sizi riske atamayız.
Bakın sizi anlıyorum, anlıyorum ama ben Şevket'i çok iyi tanıyorum. Ya böyle şeyler yapacak bir adam değildir. Yani en azından ailesine yapacak bir adam değildir. Yani benim oğlumu yani damadını çok sever. Mutlaka bir yanlış anlaşılma olmuştur. Olayın bu kadar tırmanmasının nedeni budur. İzin verin gireyim içeri.
Mümkün değil diyorum beyefendi. Sizin can güvenliğiniz için.
Memur Bey, biri dünürüm öbürü oğlum.
Beyefendi, olmaz diyorum. Uzaklaşın buradan. Başka çare kalmadı. Operasyonu başlatıyoruz.
Fehmi! Ay! Fehmi! Durun, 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 durun.
Baba!
Şevket! Aç kapıyı!
Lan Fehmi git buradan git git!
Şevket! Dışarısı polis kaynıyor. Bütün kameralar gelmiş. Canlı yayındasınız be. Aç kapıyı.
Reis baba al içeri al.
Yok lan almam içeri. Hayır.
Şevket!
Ya aç belki yardım eder kaçmana.
Ne yardım lan?
Reis baba bak belki kurtarır seni.
Kim? Fehmi.
Evet.
Şevket! Aç kapıyı!
Çekil lan geri. Çekil. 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 Git ulan git. Geri git. Geri geri. Git git. Git. Bak Fehmi şimdi kapıyı açıyorum. Yavaş gireceksin tamam mı?
Şevket, ne yapıyorsun sen? Fatih'i mi vuracaksın?
Yok ulan. Oyun bu be. Oyun. Vurur muyum hiç ben kendi evladımı?
Bu işin oyunu moyunu yok artık. Dışarısı özel harekat polisleriyle dolu. Bana bak. Saçmalama, şu inadı bırak, teslim ol artık.
Olmaz. Teslim olmam. Olmuyorum.
Bana bak, sen benim oğlumun kafasına nasıl silah dayarsın lan?
Lan! Boş lan bu silah. Boş, boş. Anladın mı? Boş.
Lan boş muydu bu?
Ha.
Fatih! Zeynep!
Abi! Baba! Baba! Oğlumu vurdular! Fatih!
Zeynep! Baba! Baba iyi misin?
Benim şebek oğlum, anlamadığın şeyleri ne kurcalarsın?
Doktor çağırın! Yaralı var, doktor çağırın!
Ya dur bakayım, yok bir şey daha sıyırmış geçmiş.
Lütfen.
Hadi kalk gel gel. Ah, Konuşma, tut. Tut, tut babanı.
Ya reis baba hani boştu bu?
Lan! Ulan ben ne bileyim senin babanı vuracağını ha? Ben onu korkmasın diye söyledim. Ha benim elimde niye patlamadı da senin elinde patladı bu? Beceriksizler.
Baba yeter artık, şu silahı bırakır mısın lütfen?
Bırakmayacağım.
Evet reis baba bırak şu silahı.
Ölürüm de bırakmam, tamam mı?
Baba bak iyice saçmalamaya başladım. Bırak şu silahı dedim sana.
Zeynep hadi çık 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 çık.
Sağlık ekibi gönderiyoruz. Silahsızlar. Tekrar ediyorum, sağlık ekibi gönderiyoruz. Silahsızlar. Yaralıya müdahale etmek için geliyorlar.
Baba sen bu silahını bırakıp teslim olana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Anladın mı beni?
Ha gel orada, gel gel gel. Alın bunu, alın. Alın, yok bir şey zaten, yok.
Şu o, o, şu kolu.
Sıyırmış geçmiş, hadi. Hadi Fehmi, hadi hadi.
Baba kusura bakma.
Zeynep. Hadi sen de çık hadi bakayım.
Ama sus dedim artık!
Size iki dakika müddet. Teslim olmazsanız operasyona başlıyoruz.
Neye başlıyorlar? Rehineyim ben, rehine var.
Ben dedim size, ben dedim, ben dedim. Bunlar bizim soyumuzu kurutacak dedim. Dinlemedin beni çocuğum, dinlemedin beni.
Sakin.
Ay güzel çocuğuma.
Aa,
Fehmi!
Aa, Fehmi ne oldu?
Yok bir şey yok.
İyi misin babacığım?
İyiyim yavrum.
Fehmi o deli Şevket seni de mi vurdu yoksa?
Şevket değil hayatım. Oğlumuz vurdu beni.
Aa, ne?
Kazaen oldu. Kazaen isteyerek değil.
Fehmi nasılsın yavrum?
Korkma anne, bir şey yok. Sıyırdı herhalde.
Mukaddes Hanım bir açıklama yapacak mısınız? Mukaddes Hanım bakar mısınız? Lütfen bir saniye bir açıklama. Mukaddes Hanım, dünürünüz oğlunuzu neden kaçırdı?
Oğlunuzun gelinizi Amerika'yı kaçırdığı doğru mu?
Dünürünüz kaç yıl yattı akıl hastanesinde?
Bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Susun be! Bu manyak Şevket var ya, bu manyak Şevket. Benim kızıyla bir olup çocuğumu rehin aldı. Sonra da kızıyla birlikte oldu. Benim kocamı da yaraladılar. Bu bizim soyumuzu kurutacak.
Mukaddes, kocan vurulmuş. Sen burada neyin konuşmasını yapıyorsun? Yürü gidiyoruz.
Amerika'yı kaçırdığı doğru
Ben nereye gidiyorum? Sus be! Sus! Sıra bende.
Yürü.
Nereye gidiyorum ben? Benim çocuğum şey ya. Çıkmadı ya oradan daha rehin ya.
Ya adam damadını vuracak değil ya.
Ne damadı be, damadı falan değil.
Yürü, kocanı hastaneye götürüyorlar. Yürü şuradan. Yürü, yürü, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.